Yukarıdaki numaralanmış ürünlerden hangisi karşısındakiyle ilişkilendirilemez? Doğru cevap Hamse, Hacı Bektaş Veli. Bu ifadeler birbiriyle ilişkilendirilemez. Çünkü Hamse divan edebiyatında 5 mesneviden oluşan eserlere verilen isimlerdir ve Alişir Nevai ilk hamse sahibi sanatçılardan birisidir. Hacı Bektaş Veli ise tasavvuf tekke edebiyatının temsilcilerinden olup Makalat adlı eseriyle ön plana çıkan bir kişidir. Buna göre cevabımız E seçeneğidir. Diğer ilişkilere bakalım. Fıkra, Nasrettin Hoca, güldürürken düşündürmeyi amaçlayan Nasrettin Hoca'ya ait mizah yönü ağır basan ifadeler, bu yargılar doğrudur, ilişkilendirilir. Nefes, tasavvuf tekke edebiyatı nazım şekillerinden Pir Sultan Abdal da bu sanatçı nefesleriyle meşhurdur. Şatiye yine aynı şekilde Kaygusuz Abdal bunun önemli örneklerini vermiştir. Mesnevi Yunus Emre, tasavvuf tekke edebiyatı sanatçılarından Yunus Emre, Risalet-i Nusiye adlı eserini Mesnevi biçiminde yazmıştır. Bu da ilişkilendirilir. Buna göre cevap E seçeneğidir.